Bir gün Ahmet hayallerini gerçekleştirmek için kendi işini kurmaya karar verdi. Ahmet, network marketing sisteminin gücüne inanıyor ve bu sistemi birlikte çalışarak herkesin kazançlı çıkacağı bir aileye dönüştürmeyi hedefliyordu. İşe ilk adım olarak Ahmet hemen kendine iki güvenilir arkadaşını davet etti. Ayşe ve Mehmet. Ayşe, Ahmet'in sol kolunu oluşturdu. Mehmet ise sağ kolunu kurdu. Ahmet bu iki dalın her birinin farklı avantajlar sunduğuna inanıyordu. Ayşe ekibini hızla büyütmeye başladı. Kendi altına Fatma ve Ali'yi ekledi. Bu kişiler Ayşe'nin iç kolunu oluşturdu. Öte yandan Mehmet de enerjisini ortaya koyarak Elif ve Mustafa'yı ekledi ve böylece sağ kolun temellerini attı. Zamanla her iki kol da genişledi. Fatma, Zeynep ve Cem'i ekleyerek ekibini derinleştirdi. Ali ise Seda ve Murat'ı ekleyerek Ayşe'nin alt kolunu güçlendirdi. Mehmet'in ekibi de büyümeye devam etti. Elif'in ekibi Aylin ve Sinan ile zenginleşti, Mustafa ise Can ve Derya'yı ekledi. Böylece Ahmet'in başlattığı sistem kademeler halinde büyüyen, içi dolu dolu bir aile ağacına dönüştü. Bu sistemde her bir üye kendi altına eklediği kişilerin yaptığı satışlardan komisyon kazanırken en tepedeki Ahmet, sol koldaki ve sağ koldaki tüm üyelerin cirolarından pay alıyordu. Ayşe ve Mehmet de kendi alt kollarından gelen kazançlarla ek destek sağlıyordu. Her bir üye ekibe yaptığı katkıyla hem kendi başarısını hem de üstlerindeki kişilerin başarısını destekliyordu. Sonuç olarak Ahmet'in oluşturduğu bu network marketing sistemi tıpkı kökleri derinlere inen dev bir ağaç gibi her dalıyla büyüyen, her meyvesiyle ekibine kazanç sağlayan bir yapı haline geldi. Bu sistem sayesinde herkes birbiriyle bağlantılı olarak hem bireysel hem de toplu başarıya ulaşmayı hedefledi. Unutmayın, başarı bir seçimdir. Bugün verdiğiniz karar yarının yaşam tarzını şekillendirebilir. Network marketing birçok kişi için ek gelir sağlama ve işini büyütme fırsatı sunan bir iş modelidir. Siz de kendi işinizi kurmak, zamanınızı daha esnek yönetmek ve yeni bir kariyer yolculuğuna adım atmak istiyorsanız bu fırsatı değerlendirebilirsiniz. Ancak unutmayın, her iş modelinde olduğu gibi burada da başarı kişisel çaba, öğrenme ve stratejiye bağlıdır. Eğer siz de bu yolculuğa bizimle çıkmak istiyorsanız ilk adımı şimdi atın. Hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için bir adım atmak sizin elinizde.